Merhabalar, ben Raman Kadirlioğlu. Gazi Ortaokulu'nda okuyan 7. sınıf öğrencisiyim. Şahinbey'in Duyarlı Kızları projesinin üyesiyim.
Merhaba, ben Yağmur Fatma Sungur. Gazi Ortaokulu'nda okuyan 6. sınıf öğrencisiyim. Ben de Şahinbey'in Duyarlı Kızları'nda üyeyim.
Merhabalar, ben Ecem Su Özdemir. Gazi Ortaokulu'nda okuyan 6. sınıf öğrencisiyim. Ben de Şahinbey'in Duyarlı Kızları projesinin kaptanıyım. Bizler Teknofest yarışmasına insanlık yararına sosyal inovasyon kategorisinden katıldık. <clears throat> Bizler zamanla unutulan değerlerimizi, mesela büyüklerimize saygılı olma, yerlere çöp atılmaması ve insanlara karşı hoşgörülü davranma gibi değerlerimizi tekrardan kazandırmak için bu projeyi tasarladık. <clears throat> Günlük hayatımızda kullandığımız eşyalarla, yani ürünlerle üzerine değerlerimizi yazdırarak bu projeyi bitirmeyi hedefliyoruz. Mesela bir defterin üzerine büyüklerimize saygılı olmalıyız yazıp insanlara tekrardan hatırlatabiliriz. Mesela günlük hayatımızda kullandığımız bu cüzdanın üzerine yerlere çöp atılmamasını yazıp insanlara tekrardan hatırlatabiliriz. Bu bereyi mesela insanlara hoşgörülü davranıp küresel ısınmayı engelleyelim diye notlar yazabiliriz. Yine de aynı şekilde böyle değerlerimizi hatırlatacak yazılar yazarak insanlara tekrardan hatırlatabiliriz. Böyle değerlerimizi yazdırarak insanlara tekrardan hatırlatmayı hedefliyoruz. Teşekkür ederim.